Bacanak ne yapıyorsun öyle, ne düşünüyorsun kara kara?
Onur Bey'le Lale Hanım'ı nasıl barıştıracağım be abi?
Ha.
Lale Hanım nasıl bilmiyorum ama Onur Bey çok üzgün.
Harbi mi lan?
Resmen dağıttı kendini. Ben onu hiç böyle görmemiştim biliyor musun? Eskisi gibi işle güçle ilgilendiği de yok. Bugün bile işe zor getirdim ya. Al yine arabayı istetmiş.
Hadi ya.
İşte gururlu söylemiyor ama bence Lale Hanım'dan ayrıldığı için bu halde.
Ya bir şey diyeyim mi? Zaten böyle en pisi de o. Severken ayrılıyorsun ya. Hani seviyorsun da kavuşamıyorsun ya. Yemin ediyorum en pisi o.
Bana mı söylüyorsun bunu abi?
He?
Bunu bana mı söylüyorsun?
Yok mu oğlum, hepimiz ediyorum. Hepimiz aynı şeyin içindeyiz yani. Başımızdaki dert aynı. Kadere bak ya. Yemin ediyorum iş hayatımızın en parlak dönemini yaşıyoruz. Sevdiklerimiz yanımızda değil. Yemin ediyorum hiçbir kıymeti yok.
Ya gülmeyecek mi bu yüz be abi?
Ne bileyim oğlum ya. Var böyle bir, bir kısmetsizlik var, ben de tam anlamıyorum ama dur bakalım.
Onur Bey, arabayı istetmişsiniz.
Evet, bunu aldım ya.
Bunu aldınız mı? Daha yeni geldik işe ya. Tamam, siz nereye gitmek istiyorsanız gidin o zaman.
Sağ ol Samet.
He, ba bacanak bacanak. Ee, ya şey diyeceğim hani ne bileyim böyle bir yerlere gidip hani böyle biraz dertleşsek mi, hani biraz böyle konuşsak mı hani sen ben Samet ne bileyim.
Yani benim bir derdim yok, öyle konuşacak bir şeyim de yok. Ama eğer sizin bir sıkıntınız varsa gidebiliriz.
Var var var, var ya var. Şey yaparız değil mi? Var Samet var. Bizim sıkıntımız var ya.
Vallahi ben de buraya kadar doluyum.
Ha.
Ben de geleyim mi?
Tamam Samet, sensiz olur mu zaten?
Nasıl yapıyoruz?
Ben oradan sonra holdinge geri dönmeyeceğim. O yüzden sen diğer arabayı al, ben sizi takip ederim. Nereye gideceğiz?
Vallahi ne bileyim hani benim bildiğim bir güzel bir yer var hani hoş bir mekan, oraya gidebiliriz yani.
E tamam, siz de o zaman.
Tamam, bizi takip edin siz.
Tamam. Ha. Yürü. Ha. Arabaya diyorum şey yapayım. Ha. İşte bacanak bizim mekanda böyle gördüğün gibi yani. Ama ne bileyim hani beğenmediysen başka bir yere de gidebiliriz.
Yo, vallahi değişik bir yer. Gayet sıcak, samimi. Otururuz ya, muhabbetimizi burada yaparız.
İyi o zaman süper. Şöyle geçelim o zaman ha. Şöyle.
Olur.
Geç bakayım şöyle hadi. İyi. Şefim. Ya sen bizim şu masayı bir güzelinden donat be. Böyle ne varsa getir güzelinden.
Tabii.
Hadi canım hadi.
Ee, Onur Bey, siz hiçbir şey yememişsiniz. Eğer beğenmediyseniz başka bir şey söyleyelim değil mi Kurtuluş abi?
Ha.
Yok Samet ya, yemekler gayet güzel. Burası gayet güzel de ben çok aç değilim o yüzden.
Olur mu Onur Bey? Kahvaltı da yapmadınız siz.
Sametciğim şu an canım istemiyor. Yani sorun yok, yerim ben.
<coughs> Ya bacanak, hani bilmiyorum ama yani ne bileyim senin böyle biraz moralin bozuk gibi ya.
Benim mi?
Ha.
<laughs> Yok ya, ben gayet iyiyim. Yani keyifliyim, mutluyum, huzurluyum yani. Bir sorun yok.
Ha, mutluyum diyorsun.
Ee, Kurtuluş abi, sen geçen gün Nünü'yle nasıl tanıştığını anlatıyordun bana. Yarım kalmıştı. Onu anlatsana, devam etsene o hikayeye.
Ha, anlatayım vallahi anlatayım da sıkmayayım sizi.
Estağfurullah bacanak, olur mu? Dinleriz seni. Keyifle dinleriz.
İyi o zaman bak anlatıyorum ama mendilleri hazırlayın yani biraz hicranlı hikaye.
Yani ama o kadar da değil tabii yani, mendil falan değil mi?
Ben mendilimi hazırlıyorum. Duygusal bir adamım da.
Mevzuyu biliyor, ben ona biraz anlattım, oradan şey yapıyor. Aşağı yukarı on on iki sene önce falandı. E, tamam be oğlum ağlama öyle hemen şey yap. Bak beni de şey yapıyorsun ha. Neyse ondan sonra ben böyle gittim madem öyle dedim, direkt kaçırdım dünümü biliyor musun? Eğer kaçırmasaydım var ya kendimi intihar ederdim yani. O kadar çok seviyordum ben dünümü. Ne var be oğlum? <laughs> Ulan bak.
Helal olsun be bacanak. En iyisini yapmışsın bak. Ben de kaçıracağım Nergis ya.
Kaçıracaksın tabii oğlum. <laughs> Bizim gibi seven kaç tane adam kaldı oğlum? <laughs> Otur şöyle hadi ya, otur ya.
Bacanak var ya, ben onsuz mutlu olamıyorum ya. Bu yüz gülmüyor ya.
Buyur işte.
Ben Lale'den ayrıldım ya. Benim şu an hiç keyfim yok. Canım çok sıkkın yani. Bir tatsız tutsuzum, mutsuzum. Öyle işte paylaşayım dedim ya.
Harbi mi bacanak be?
Ya Onur Bey, siz benim gibi belli de etmiyorsunuz.
Ya biliyorsun Samet, ben çok öyle duygularını belli eden bir insan değilim. Yani hep soğukkanlıyım biliyorsun. Da işte böyle <laughs> içime attıkça, sakladıkça tabii kötü oldum ya. Muhabbet de güzel olunca öyle söyleyiverdim yani.
Ya aşk olsun Onur Bey ya. Aramızda yabancı mı var ya? Atmayın içinize, anlatın rahatlayın ya.
Tabii ya. Ya şöyle bir bırak be bacanak. Bir bırak şöyle bir içini dök ya. Bir rahatla ya.
Ya var ya, ben Lale'siz yaşayamıyorum beyler. Yani ben onsuz olmak istemiyorum. Hani sen bana bekarlığa vedada söylemiştin ya bacanak.
Ha.
O veda edemediğim bekarlığa veda. Nilüfer benim kalbim demiştin, hatırlıyor musun? İşte Lale de benim için aynen öyle. Bak Lale benim tam buramda. Tamam mı? Lale olmadığı zaman bu kalp atmıyor gibi oluyor. Ben nefes alamıyor gibi oluyorum. Ritmim bozuluyor, dengem bozuluyor. Bir daralıyorum ya.
Yapma be bacanak.
Ya Onur Bey bu böyle olmaz ya. Arayın Lale Hanım'ı, bu bize anlattıklarınızı ona da anlatın ya.
Tabii ya bacanak, gözünü seveyim artık bir açıl ya. Bir atla şöyle indir el frenini olduğu gibi gel ya.
Ben hiç yapmadım sanıyorsunuz değil mi? Ben hiç aramadım, sormadım. Ben karşısına geçtim defalarca. Lale dedim ben masumum. Ama Lale bana inanmaz ki. Lale bana hiç inanmadı ki. Ben Lale'nin gözünde nasılım biliyor musunuz beyler? Bak dinle. Ben Lale'nin gözünde hep yalancıyım. Onur Saran onun gözünde hep yanlış şeyler yapıyor. Kasıntı, tamam mı? Duygusuz. Duygusuz. Hep böyle burnu havada, böyle. O hiçbir şey önemli değil onun için. Ama neyse ya. <laughs>
Ya bir şey diyeyim mi bacanak? Yemin ediyorum Lale seni tanımıyor ha. Harbiden tanımıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.